bin dokuz yüz ellili yıllarda İngiltere'nin Essex eyaletinde Rochford General Hastanesi'nin prematüre servisinde bir hemşire çalışıyordu. Jean Wood, prematüre servisinin sorumlu hemşiresi olarak çalışmaktaydı. Bu dönemde yeni doğan sarılığı özellikle prematüre bebeklerde yaygın bir hastalıktı. Yüksek bilirubin seviyesi tedavi edilmezse ciddi beyin hasarına yol açabilirdi. Yaz aylarında bebeklerin temiz hava alması için sık sık dışarı çıkarılmasına izin veriliyordu. Hemşire Wood, dışarı çıkarılan bazı bebeklerin sarılıklarının güneş ışığına maruz kaldıktan sonra hafiflediğini fark etti. Özellikle battaniyenin altında kalan kısmının sarı, güneş gören kısmın daha solgun bir renkte olduğunu fark etti. Wood'un gözlemleri tıbbi ekibin dikkatini çekti ve doktorlar bu durumu araştırmaya başladı. Yapılan ilk deneylerde güneş ışığının kandaki bilirubin seviyesini düşürdüğü anlaşıldı. Ancak İngiltere gibi güneş ışığının sınırlı olduğu bir bölgede bu yöntemi standart hale getirmek için bir alternatif bulmak gerekiyordu. Bu ihtiyaç doğrultusunda mavi ışık yayan lambalar geliştirilerek hastanelerde kullanılan modern fototerapi cihazları ortaya çıktı. Wood, her ne kadar bilimsel çalışmalara katılmamış olsa da keskin gözlemleri ve klinik sezgisi sayesinde tıp dünyasında büyük bir çığır açtı. Wood'un hikayesi hemşirelerin sadece bakım veren kişiler olmadığını, aynı zamanda tıpta yenilikçi çözümlerin öncüsü olabileceğini de göstermektedir.